Verilen soruda şu açıya A dersem şuradaki açı A artı 60 oluyor. Şuradaki açıya B dersem şurası da B. ABC üçgende iç açılar toplamından A artı B'nin 60 derece olduğunu buluruz. Şimdi şurası B, şurası A ise iki iç bir dıştan şuradaki açı da 60 derece olur. Şuraya X dersem şurası X, şuraya Y dersem dikkat edin, üçgenin ABC üçgeninde iç açı ortay teoremini kullanırsam X'in 6'ya oranı 12'nin Y'ye oranı eşittir. Buradan X çarpı Y 72 bulunur. X çarpı Y 72 ise şu üçgenin alanı bulacağım. Sinüs alan teoremini kullanıyorum. 1 bölü 2 çarpı sinüs 60 çarpı 2 kenar. Dolayısıyla buradan 1 bölü 2 çarpı kök 3 bölü 2 çarpı 72'den cevap 18 kök 3 bulunur.